Yoktu. Mağlubiyeti tattırdık. Artık deplasmana gideceğiz. Finale iki maç kaldı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, iyi gidiyoruz. Bugün çok büyük bir mücadele yaptık. Ben öncelikle taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün 20 binin üzerinde bir taraftar geldi ve 90 dakika susmadan bize destek verdi ve sonucunu aldık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun onlardan. Her maçlarımızda böyle doldurulduğu müddetçe bu takım başarıya koşacak. Tabii Aliağaspor bugüne kadar hiç yenilmemişti. Aslında biliyorsunuz ikinci devre orada biz 90. dakikada galiptik. Maalesef 90'dan sonra şanssız iki gol yiyerek mağlup duruma düşmüştük. Burada bir alacağımız vardı. 1-0 aldık. Bundan sonra da artık önümüzdeki pazartesi günü Aliağa'da çok iyi oynayarak hedeflediğimiz galibiyeti alarak buraya döneceğiz.
Cehennemde yak bizi, şampiyon yap bizi. Cehennemde yak bizi, şampiyon yap bizi.
Ya, olacak bu takım.
Cehennemde yak bizi, Yap bizi.
Bu takım
Seviyoruz seni, seviyoruz, seviyoruz seni, seviyoruz.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Ben de sizi seviyorum. Sağ olun. İşte en güzel tarafı taraftarın bu şekilde mutlu olması, memnun olması bizi de memnun ediyor. Artık yolumuza devam edeceğiz. Bundan sonraki inşallah pazartesi günü çok güzel haberler vereceğiz biz Aliağa'dan. Artık yolumuz açık. İki maçımız kaldı. İki maç sonra artık bu takım inşallah ikincilikte olacaktır.
Biz de başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler başkanım.
Sizlere de çok teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun.